Dün bildiğiniz gibi Ali Bahadır Poyrazköy arasında doğa yürüyüşü etkinliğimizi gerçekleştirdik. Her etkinlikte olduğu gibi çekmiş olduğumuz video görüntülerini, yapmış olduğumuz spontane röportajları aradan 24 saat geçmeden kendi sosyal medya hesabımda sizlerle paylaştım. Kimleydik dün? Yudox. Dilerseniz haftanın gerçekleşecek olan etkinliklerin sunumuna Yudox'la devam edelim. 28-30 Mayıs tarihleri arasında Bodrum Karya Yolu kamp ve doğa yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Yudox. Grubun 1 Haziran Çarşamba günü ise Karakiraz Kurna Köyleri doğa yürüyüşü etkinliği yapılacak. Yapılacak olan bu etkinliğe katılmak isterseniz Şile bölgesinde 16 kilometre orta zorlukta bir parkurda yürüyüşünüzü yapmış olacaksınız. Mavi Trek 28 Mayıs Cumartesi günü Burgazada doğa yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Mavi Trek. Sizler grubun etkinliğinde ben de varım dediğiniz takdirde kolay bir parkurda 8 kilometre Burgazada ve çevresinde doyasıya gezmiş olacaksınız. Grubun toplanma noktası 11.30 Burgazada iskelesi önü olarak belirtilmiş. Mavi Trek grubunun bir gün sonrası yani 29 Mayıs Pazar günü Demirciköy, Bahçeköy doğa yürüyüşü etkinliği yapılacak. Yapılacak olan bu etkinliğe katılmak istediğiniz takdirde bölgede 15 kilometre doğa yürüyüşünüzü tamamlamış olacaksınız. Mavi Trekliler bu etkinlikte de 11.30'da Hacı Osman metrosu çıkışında toplanıyor. Boy Trek, bildiğiniz gibi benim de yürüyüşe ilk başlamış olduğum grupların başında geliyor. Boy Trek grubun 29 Mayıs Pazar günü Kadınkule, Kartal Kayalar, Samankov, Güneşli Göller, Fatih Dökümhanesi etkinliği gerçekleşecek. Bölge Kırklareli. Sizler Boytrek etkinliğine katılmak isterseniz Kırklareli bölgesinde 14 kilometre kolay bir parkurda doğa yürüyüşünüzü yapmış olacaksınız. Trik, trek, trekik. Bildiğiniz gibi grup genelde ekseriyetle pazar günü etkinlik yapıyordu. Bu kez 28 Mayıs Cumartesi günü Kısırkaya'dan Bahçeköy'e doğa yürüyüşü etkinliği gerçekleştiriyor.
Sizler Trik Trek etkinliğine katılmak isterseniz sabah 9.30'da Hacı Osman metrosu çıkışında toplanmanız gerekiyor. Peki Trik Trek etkinliğine katılacak olan kişiler bölgede, yani Kısırkaya'dan Bahçeköy'e kaç kilometre yürüyüş gerçekleştirecek? 14-18 kilometre olarak belirtilmiş. Lotus Trekking 28 Mayıs Cumartesi günü Topuzlu Valide Sultan Bendi Belgrad Ormanı Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Lotus Trekking. Sizler grubun etkinliğinde yer almak isterseniz bölgede 14-16 kilometre doğa yürüyüşü yapmış olacaksınız. Lotusluların toplanma noktası sabah 9.45'te Hacı Osman metrosu çıkışı olarak belirtilmiş. Lotus Trekking grubunun 31 Mayıs Salı günü tarihinde ise İETT açık arttırma etkinliği gerçekleşecek. Sizler grubun gerçekleşecek olan aynı zamanda şehir turu etkinliğine katılmak isterseniz sabah 9.30'da Karaköy'de bulunmanız gerekiyor. Gelelim Marmara Doğa'ya. 28 Mayıs Cumartesi günü 3 yayla bir köy doğa yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Marmara Doğa. Aynı zamanda bu etkinliğe katılacak olan kişiler İnönü, Ercuva, Saklıyayla ve Çilekli Köyü arasında Pamukova bölgesinde 15 kilometre doğa yürüyüşü yapmış olacaklar. Marmara Doğa'nın bir gün sonrası 29 Mayıs Pazar günü Sarıkavak Kalesi doğa yürüyüşü etkinliği yapılacak. Sizler gerçekleşecek olan bu etkinliğe katılmak isterseniz Şile bölgesinde 10 kilometre doğa yürüyüşünüzü yapmış olacaksınız. Worth Working, evet, 4-5 Haziran tarihleri arasında doğa, tarih, sosyoloji ve gastronomi yürüyüşü etkinliği için nereye gidiyor? Bilecik'e. Sizler Bilecik'e gittiğiniz takdirde Worth Working'le bölgede bir gece konaklayacaksınız. 2 gün doyasıya gezmiş olacaksınız. Gezen Trek 29 Mayıs Pazar günü Dikmen, Beşoluk, Çiğdem, Kurtuluş Yaylaları Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Gezen Trek. Sizler Gezen Trek etkinliğine katılmak isterseniz Sakarya bölgesinde 15-17 kilometre arasında doğa yürüyüşü yapmış olacaksınız.
Chapter Trekking. Bildiğiniz gibi birçok grup gibi Chapter'de İstanbul'a yeni döndü. Grubun 29 Mayıs Pazar günü Kocataş Kozdere Doğa Yürüyüşü etkinliği gerçekleşiyor. Evet, sizler Chapter Trekking'le Kocataş Kozdere arasında ben de yürümek istiyorum dediğiniz takdirde sabah 10.30'da Hacı Osman metrosu çıkışında bulunmanız gerekiyor. Bu etkinliğe de katılacak olan kişiler bölgede 12 kilometre doğa yürüyüşü yapmış olacaklar. Chapter Trekking grubunun 8-12 Temmuz tarihleri arasında Datça Karya Yolu, Körmen, Mavi Çalık, denize 01 bölgede, yani 50 yıllık zeytin ağaçlarının bulunduğu noktada kamp etkinliği gerçekleşiyor. Sizler Chapter Trekking kampına katıldığınız takdirde bölgede doyasıya gezmiş, yürüyüş yapmış, eğlenmiş, aynı zamanda da denize girmiş olacaksınız. Tek Trek Trekking 29 Mayıs Pazar günü Ercuva Yaylası, İnönü Yaylası, Saklı Yayla etkinliği için nereye gidiyor? Sakarya'ya. Sizler gerçekleşecek olan bu etkinliğe katılmak isterseniz bölgede Sakarya'da 12 kilometre doğa yürüyüşü yapmış olacaksınız. Gülsün Trek'le yolculuğa devam. Evet, Gülsün Trek nereye gidiyor? 5 Haziran tarihinde Melen Çayı Rafting etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Gülsün Trek. Gelelim Green Trek etkinliğine. 28 Mayıs Cumartesi günü İmrahor Pirinççiköy Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Green Trek. Sizler grubun etkinliğinde yer aldığınız takdirde bölgede 18-22 kilometre aralığında doğa yürüyüşü yapmış olacaksınız. Grubun toplanma noktası Kemerburgaz'da. Yani sabah 9'da Kemerburgaz merkezde bulunmanız gerekiyor. Trekking Turkey. Evet, Trekking Turkey 28-29 Mayıs tarihleri arasında Homa Vala Kanyonları ve Yenice Ormanları etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Trekking Turkey. Sizler Trekking Turkey'nin kamp etkinliğine katılmak isterseniz bölgede bir gün konaklayacaksınız. 2 gün doyasıya gezmiş olacaksınız. Evet, İzmit bölgesi Nikomedya. 29 Mayıs Pazar günü K2 Zirve Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Nikomedya. Sizler grubun etkinliğine katılmak isterseniz Samanlı Dağları'nda 8 kilometre çıkış, yürüyüş yapmış olacaksınız. Evet, diğer bir İzmit bölgesi grubu Latife ile geziyorum. Latife ile geziyorum ise 29 Mayıs Pazar günü Alıç Yaylası Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak. Latife ile geziyorum. Sizler grubun etkinliğinde yer aldığınız takdirde 13 kilometre doğa yürüyüşü yapmış olacaksınız. Evet, Obatrek. Obatrek artık Karya yolunu gelenekselleştirdi. Evet, Mavi Tur etkinliği yani Datça koylarında güzel bir etkinlik gerçekleştiriyor Obatrek. Sizler grubun etkinliğine katılmak isterseniz bölgede Datça koylarında eğlenmiş, yüzmüş ve doyasıya gezmiş olacaksınız. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere 16 farklı grubun 21 farklı etkinliği ile ilgili bilgiler sundum. Ve geldik her zaman olduğu gibi bir kapanışın daha sonuna. Tabii ki her etkinlik sonunda ne yapıyoruz? Bazı hususların altını çiziyoruz, sizlerle paylaşıyoruz. Gruplarınızı sosyal medya hesaplarından takip etmenizi her zaman öneriyorum. Olası değişikliklerde sakın ola ki mağduriyet yaşamayın. Aynı zamanda sunumunu gerçekleştirmiş olduğumuz etkinliklere katılacak olan kişilere sağlıklı, huzurlu, moral ve motivasyonunuzun yüksek olacağı güzel etkinlikleriniz olsun diyorum. Evet, köylümüzden alışveriş yapın diyorum. Köylümüzün kalkınmasına destek olun diyorum. Bu vesileyle sizler de sevdiklerinizle doğal ürünler tüketmiş olacaksınız. Evet sevgili dostlar, uzunca bir süreden bu yana sosyal medya hesaplarımda bildiğiniz gibi trekking, hiking, kamp etkinlikleri, dere yürüyüşleri, kar yürüyüşleri, şehir içi gezi turu etkinliklerini sizlerle paylaşmaktayım. Öncelikle belirtiyorum, ben bu işi yapmaktan son derece memnunum. Sizlerin de memnun olduğunuzu zannediyorum. Fakat her hususta olduğu gibi her fırsatta söylüyorum. Butik bir sosyal medya hesabım var. Ekseriyetle sosyal medyayı kullanan kişiler takipçi sayısının artmasını arzuluyor. Ben ise tam aksini iddia eden bir insanım. Mümkün olduğu kadarıyla kısıtlı tutmaya çalışıyorum, gayret ediyorum. Neden diyeceksiniz? Hayatınızda 1000 kişi olacağına 300 kişi olsun, 300 kişi olacağına 100 kişi olsun. Daha ziyade 3 tane samimi arkadaşım olsa dahi mevcut etkinliklerin sunumunu devam ettireceğim. Biz gene Fazla konuştuk ve kapatalım diyoruz. Ne diyoruz? Siz doğa dostlarına, siz trekking sevenlere, siz yaşamı sevenlere hoşça kalın diyorum, dostça kalın diyorum, sağlıkla kalın diyorum.